Merhabalar. Ee, bu sabah kaleme aldım hatta nasıl kurduğumu da sorunun sonunda gösterebilirim. Ee, i̇çinde biraz parabol, biraz türev, biraz da integralde alan barındıran, hani birçok şey katacağını düşündüğüm bir soru. Ee, aslında çözene ve izleyene. Şimdi başlayalım. Bakın bir parabol verilmiş. Bu parabolü kullanarak da başka bir gx fonksiyonu tanımlanmış. Diyor ki gx fonksiyonu her x için türevlidir. Şimdi g neden türevli olmasın ki? Bakıyorum ha, parçalı fonksiyon bu. İki de türevli olmayabilir değil mi? Önce tabii neye bakmak lazım? Türevli olup olmadığına bakmak için. Türevlidir diyorsa ya da sürekli olmalı yani. Tabii 2'nin solu için ne yapacağım? Burada 2 yazacağım. E, F2'ye götürecek değil mi? 2'nin solu için bizi F2'ye götürecek. 2'nin sağı için, 2'nin sağı için burada 2 yazacağım. O da beni F2'ye götürecek. Yani nasıl sürekli olduğu değil mi? Belli. Ama demek ki türevi de olması lazım. 2'de de sol sağ türevinin olması lazım. E şimdi sol türev deyince bakın tabii ne oluyor bu? F türev x'e bakacağım. Tabii x'e de 2 yazacağım. Ne olacak? F türev 2. F türev 2. Sağdan türev de, sağdan türev de şurada türev almam lazım. O da şöyle oluyor tabii ki f türevi 2 x eksi 2 bir de ne geliyor çarpı 2 geliyor. Şimdi burada da ben x yerine 2 yazarsam burada da ben x yerine 2 yazarsam f türevi 2 çarpı 2 yapıyor. E bunların birbirine eşit olması lazım. Yani diyor ki f türevi 2 ile f türevi 2 ile f türevi 2 çarpı 2'nin eşit olması lazım. E bu nasıl mümkün olur? Nasıl mümkün olur? Anca f türevi 2 sıfırsa mümkün olur. Bakın. Demek ki f fonksiyonunun ikide türevi sıfırmış. Orada kırpmış bakın fonksiyonu. Sonra ikinciye bir bakıyorum. ikinci bilgiye. Diyor ki g ile yani yeni oluşan fonksiyonla x eksen arasında kapalı bölgenin alanı. Demek ki bir alan var orada. Yani y eksenine çok gerek yok. x eksenini çiziyorum. Ne yapacağım? Şimdi şöyle bir f fonksiyonumuz var bizim. Bir parabolümüz var değil mi? 2'de türevi 0. Bakın. 2'de türevi 0. Tam 2'ye kadar onu çiziyorum bakın. Şöyle gelmiş. Şurası x'in 2 olduğu yer olsun. Tam orada tepe noktası olacak. Türevi 0. Sonra ise nereye devam ediyorum? f 2 x eksi 2 Onun da yalnız 2'de türevi 0. Fakat tam simetrik olmayacak. Bakın bu fx olduğu için fx bu çizeceğimse bu ise f 2x eksi 2 olduğu için x'in katsayısı 2 yani daha böyle hızlanarak yukarı çıkacak daha çabuk hareket edecek gibi şöyle bir hareketi vardır bak şöyle bir hareketi var. Ee, bize de demiş ki şu alan şu alan 27 demiş. Bakın burada burada bu alanlar 2s e, s'tir. Şimdi bu şu bilgiyle de olur. Bunu değişken değiştirmeyle gösterebilirsiniz. Bakın A'dan B'ye, Adam B'ye fx dx integrali fx dx integrali I ise e, A bölü 2'den B bölü 2'ye f 2x dx integrali ise I bölü 2'dir. Bakın. Yani bu da f ile fB bir arasındaki alan yapıyor ama daha hızlı olduğu için o aslında dikdörtgenler oluşturuyoruz iman toplamında. Onlar daha böyle ikiye bölünmüş ikiye bölünmüş ilerliyorlar. Hani taban çarpı yükseklik ama yükseklikler yarıya düşüyor. O nedenle orada bir alan eğer söz konusu alan yarıya düşüyor. Gibi bir mantıkla da bunu izah edebiliriz. E şimdi bu alanı 27 diye vermiş bize. Şurada dikkat ederseniz. Bu alan 27 ise 3S 27. Demek ki 2S 18 yapar. Burası da 9 yapar. Şimdi biz dönelim şeye, F'ye dönelim mesela. Şimdi eğer komple bu F olsaydı, bakın komple Fx olsaydı bu, Fx olsaydı. Demek ki şu alan kaç olacakmış? Hemen şöyle gene kesik kesik tarayayım. Şimdi bir tarafı 18, diğer tarafı 9 değil, o taraf 18 olacaktı. Yani demek ki şu alan ne kadar olacaktı? 36 olacaktı. Şimdi bununla alakalı bir şöyle bir formül biliyoruz. Delta kök delta bölü 6a kare diye bir formül. Biliyoruz ki bizim bu f parabolümüzde a'mız ne de 1. Demek ki şunu yazmayalım. Bu 36'yı verecek. E şimdi delta kök delta 36 kere 6'yı verecek. Buradan delta'nın 36 olduğu belli. Yalnız parabolde şu kökler farkı da kök delta bölü mutlakaydı ki A1. Yani şu mesafenin de aslında 6 olduğunu biz çıkartmış oluyoruz. Öyle değil mi? E bunun tepe noktası neredeydi arkadaşlar? 2'deydi apsisi. Şuradaydı. Şurası tepe noktası. Apsisi 2. E 6 ise burası 3 sola 3 sağa. Yani şu kökle gelecek? Eksi 1 gelecek. Diğer kök gelecek? 5 gelecek. Fakat bizim G fonksiyonun x eksenini kestiği noktaya ihtiyaç var. G'de 2'den sonrası f 2 x. Ne demiştik? Daha hızlı olacak. Yani şöyle çıkacak buradan bakın. Yani şu mesafe aslında 2 ile 5'in tam ortası. 7 bölü 2 yapacak. Yani G'nin kökleri eksi 1 ile evet bir ambulans geçiyor. Allah şifa versin. Eksi 1 ile 7 bölü 2. Bakın G'nin kökleri. Ben onları toplamını sormuşum. 5 bölü 2. Yani şöyle bir şey kurmak istemiştim aslında. Gece yatarken aklıma gelmişti. Hani bir şöyle bir başka renkle göstereyim. Hani bir parabolü. Bir parabolü. Tam tepe noktasından itibaren şöyle kesip f2 x ya e da f3 x gibi hızlandırsak hani şurada alanlar ne olur falan öyle bir şey kurarken sabah böyle bir şey kurdum. Umarım bakış açısı kazandıran bir soru olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.